Fesebbih bihamdi rabbike diyor. Vestağfir. Şimdi istiğfara yönel. Bu ayet peygambere indi aleyhissalatu vesselam. Vestağfir. Tam Türkçesi istiğfar et ey peygamber. İnnehu kâne tevvâbâ. Merak etme, Allah tövbeyi kabul eder. İstiğfar et ey peygamber. Hangi günahına? Konuştuğu çirkin bir söze mi? Yediği haram bir şeye mi? Yaptığı bir zulme mi? Neyine istiğfar edecek peygamber? Fesebbih bihamdi rabbik vestağfir. Neyine istiğfar? Hadi tesbihi anladık. Namaz kıl, daha çok Kur'an oku, daha çok tesbih yap diyor. Tamam, bu anlaşıldı. Peygamber yapacak elbette. Zaten yapıyordu. 3 yapıyordu, 4 yapsın. Vestağfir. Ve şimdi istiğfar et ey peygamber. Daha önce putlara tapınan yüz binlerce insan Medine'ye mümin olarak geldiler diye mi istiğfar edecek? Hayır. Bir kere bu, kıyamete kadar la ilahe illallah diyen bütün müminlerin ayetidir. İki, bu ümmet zaferden zafere koşturacak bir ümmettir. 10 sene 20 sene eziyet çeker, 20 sene sonra İngiltere kralını Lübnan sahillerinde ayağına kapandırır Selahaddinlerin ümmetidir bu. Zafer ümmetiyiz. Fakir kalır, sonra dünyanın serveti odalarına, hazinelerine dolar bir ümmettir bu ümmet. Dolayısıyla Mekke'nin fethiyle beraber fetihler bitmediği gibi, kıyamete kadar hep fethedilecek bir yerler bulunacağı gibi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an'ı üzerinden Müslümanlık yaşayacak, kıyamete kadar milyonlarca Müslüman da bulunacak. Bir kadın, eşi işçi olduğu zaman, battaniye gibi şeylerle örtünüyordu da, eşi bir yerde müdür olduğu zaman, giyinmiş çıplak gibi örtünüyorsa, fesebbih bihamdi rabbike vestağfirhu innehu kâne tevvâbâ ayetinin niye indiğini anlarız biz. Evet, peygamberinin istiğfar edeceği bir şey yoktu belki ama ümmeti bu ayeti okuyup zafer zamanı ne yapması gerektiğini anlayacağı dersi bizzat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üzerinden Allah gösterdi. Zafer vakti ayakta durmak çok zor. Sevincinden alkış yapanla, sevincinden secdeye kapanıp kalp krizi geçiren aynı mümin olamaz elbette.
Nitekim bu sure indiğinde, elhamdülillah Allah da bizim zaferimizi Kur'an'ına yazdı diye sevinen sahabi de oldu. Hüngür hüngür ağlayan Ebu Bekir de vardı orada. Bunun ne demek olduğunu Ebu Bekir çok iyi anladı o zaman. Eyvah, Resulullah gidiyor, bu emanet bize kalacak dedi. Çünkü bu Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem son talimat olduğunu anladı. Göz var, göz var demek ki. Zafer, Mekke'nin fetih meydanında, müşrikleri Mekke'de bir meydana toplayıp, bizi kovmuştunuz buradan demek olduğu gibi, hacca veya umreye gittiğin halde, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini ziyaret için Medine'ye gittiğin halde, tavaf etmek için Mekke'ye gittiğin halde, Mekke'nin harem-i şerifinde değil, otelinde televizyon seyredip namaz kaçırdığın zaman işte zaferden sonraki pozisyon budur. Ashab Medine'yi fethetmek için gittiler, onlara bu ayet indi. Sen hac etmek için gittiğinde bu ayet senin karşında orada. Çünkü hacca gitmekte kura ile çıkmış vesaire bir sürü senin için zafer niteliğindeydi. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfir. İnnehu kâne tevvâbâ. İnnehu kâne tevvâbâ.